Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Veri analizi konumuzla karşınızdayız. Veri analizi herhangi bir e, konu içeriği çok fazla yok ama yine de bazı noktalara değinmemiz lazım. Evet, veri analiziyle başlıyoruz sevgili gençler. İlk başta ilk kısmımız çizgi grafiği. Artış ve azalışlara vurgu yapmak için ne kullanılır? Tabii ki çizgi grafiği kullanılır. Artış ve azalışlara vurgu yapmak için. Veriler birbirini takip eder. Belirli bir e, süre içerisinde sürekli bir değişimi incelemek uygundur. Belirli bir süre içinde evet, sürekli bir değişimi incelemek uygundur. Şimdi bakalım. Günlere bakalım. Pazartesi. Mesela buraya ne yazalım arkadaşlar? Günler diyelim. Buraya günler diyelim. Buraya ne diyelim? Sıcaklık değerleri diyelim. Evet, sıcaklık. Hangi günler var? Pazartesi P Z T yazıyorum. Salı, evet, çarşamba ve perşembe günleri var. Peki hangi sıcaklık değerleri var? Buraya bakalım, bak sıfırdan başlamadığı için şöyle hafif çizmişim. Ee, ondan başlatalım mesela. Ee, burası on olsun. Burası on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on altı, on yedi ve on sekiz değerleri olsun arkadaşlar. Şimdi pazartesi sıcaklığımız kaçmış? on beş dereceymiş. Evet, on beş derecenin pazartesine ne yapıyoruz? Pazartesi ve on beşin kesiştiği noktayı işaretliyorum ben. Salı kaçmış? Salı. Salı on iki dereceymiş. Evet, on iki dereceden alıyorum ve salıdan alıyorum, işaretliyorum. Çarşamba kaçmış arkadaşlar? Çarşamba on sekiz. Çarşamba on sekiz işaretliyorum. Perşembe on iki. Evet, perşembe kaçmış? Perşembe ise on ikiymiş sevgili gençler. Evet. Bu noktaları ne yapacağız? Pazartesiden itibaren birleştireceğiz. Pazartesi, salı, evet, çarşamba ve perşembe. İşte bu şekilde karşımıza bir ne çıktı? Grafik çıktı. Evet, geçtik sütun grafiğine. Sütun grafiği adı üstünde sütun şeklinde olan bir grafik. Evet, şimdi sütun grafiğine baktığımızda genellikle farklı cinslerin birbiriyle, birbiri ile farklı cinslerin birbiriyle karşılaştırılması için kullanılır. Karşılaştırılması için. Sütun grafiğinde veriler birbirinden farklıdır arkadaşlar. Birbirinden farklıdır. iki veya üç veri grubunu kıyaslamak için en uygun grafik sütun grafiği diyorum. Evet. Şimdi bakalım burada bir okuldaki yedinci sınıfların şubelere göre not ortalamaları. yedi A, e, burada matematik elli, fen ne olmuş? yetmiş olmuş. Ben şöyle yapabilir miyim? Şimdi e, yedinci şubeler, şuraya şubeler diyeyim.
Bir tarafa şubeler diyeyim arkadaşlar. Bir tarafa da ders ortalamaları diyeyim. Evet. Ee, şöyle yapalım. Ders ortalamaları ya da şuraya diyeyim ders ortalamaları. Evet, buraya da şubeler diyeyim arkadaşlar. Evet. İlk şubemiz hangisi? yedi A şubesi, sonra yedi B şubesi, sonra ise yedi C şubesi. Şimdi yedi A şubesinin matematik ve fen. Allah'ım. Şimdi ders ortalamaları hem matematiği hem feni nasıl yazacağım ben? İşte şöyle yapacağım ben. Mesela matematik için hangi rengi seçiyorum? Maviyi seçiyorum. Matematik ortalaması elliymiş. Şuradan da arkadaşlar elli, evet altmış, yetmiş, seksen ve doksan notlarını yazalım. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Evet. Ben matematik için siyah yapayım arkadaşlar. Matematik için matematik kaçmış yedi A'nın? elliymiş. Evet, şöyle yapıyorum. Şöyle, evet, bir matematik oldu bu. Evet, siyah olan matematik ortalaması yedi A'nın elli. E, fen ortalaması kaç olsun? Fen ortalama hangi renkle yapayım? Kırmızıyla yapayım. Kaçmış fen ortalaması? yetmişmiş arkadaşlar. Şöyle yapıyorum yine. E, yedi A için, evet, yedi A için çiziyorum. yetmiş ortalamayı çizdim. Gelelim yedi B'ye. yedi B'nin matematiği neyle gösteriyorduk? Siyahla gösteriyorduk. yedi B'nin matematiği kaç arkadaşlar? seksen. Evet. Şöyle yapıyorum. seksene getirdim sütunumuzu. Evet. Burada bırakıyorum. Devam ediyorum. Ee, sütunun içerisini karalayalım. Evet. Peki yedi B'nin fen bilgisi kaç arkadaşlar? yedi B'nin fen bilgisi doksan. Şöyle yapıyorum. Evet. yedi B'nin fen bilgisi de doksan. yedi C'ye geliyorum. yedi C'nin matematiği nedir arkadaşlar? yedi C'nin matematiği e, altmış. Evet, yedi C'den matematiğe geliyorum. altmış. Yine fen bilgisi kaç arkadaşlar? altmış. yedi C'den evet fen bilgisi altmış. Yani kırmızılar feni, kırmızılar feni. Evet, siyahlar da neyi gösteriyor? Matematik ortalamalarını gösteriyor arkadaşlar. Daire grafiğine gelelim. Daire grafiği bir bütünün parçalarını, parçalarını kıyaslamak için kullanılır. Evet. Bir kanalda yayınlanan program türleri yukarıdaki tabloda bir kanalda yayınlanan program türleri ve sayıları verilmiştir. Buna göre en uygun da grafiği çizelim demiş. Şimdi Daire, dairenin iç açısı kaçtır arkadaşlar? Dairenin açısı üç yüz altmış derecedir. Bakın şurası biliyorsunuz yüz seksen derece. Evet. Şurası üst yüz seksen ise, yani A ile B arası yüz seksen ise yukarıdan, alttan da A ile B arası yüz seksendir. O zaman yüz seksen yüz seksen açı kaç yaptı? üç yüz altmış derece. O zaman bir dairenin açısı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Peki toplam kaç film var? yirmi, yirmi altı, otuz. otuz tane film üç yüz altmış dereceye denk geliyorsa diyeceğim arkadaşlar. Ben e, dizi yirmi kaça giriyor diyeceğim. Şurayı otuzu üç yüz altmışa, otuzu üç yüz altmışa çıkarmak için on iki ile çarpmışım. Burayı da on iki ile çarparsam eşitlik değişmez arkadaşlar. Bu sefer burası ne olur? iki yüz kırk derece olur. yirmiyi on iki ile çarparsanız iki yüz kırk olur. Yine otuz filme, otuz programa arkadaşlar, otuz programa üç yüz altmış derece denk geliyorsa altı filme kaç denk gelir diyeceğim arkadaşlar. Bakın e, yine şöyle yapalım. Şuradan gidelim mesela. otuzu kaça bölersem arkadaşlar altı yapar. beşe bölersem altı yapar. O zaman üç yüz altmışı da beşe bölersem x'i bulurum. X de buradan kaç olur? yetmiş iki derece olacaktır. Evet. Yine otuz dereceye arkadaşlar. Bunun kolay yolu var aslında. otuz e, program otuz program kaça geliyor? üç yüz altmış dereceye geliyor. Peki dört program kaça gelir diyeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan herhangi bir bölümler e, yapılabiliyor mu? Yapılamıyor gibi gözüküyor. O zaman ne yapacağım ben? E, ya da şöyle yapalım. Evet, bunu on iki ile çarparız. O zaman bu da on iki ile çarparız. dört çarpı on iki kaç yapar? kırk sekiz yapar arkadaşlar. kırk sekiz derece buluruz. Şimdi bunu çizersek, bunu çizersek, evet. Şöyle bir daire grafiğinde bakın. Şöyle olursa yüz seksen olur biliyorsunuz. Biraz daha iki yüz kırkı bulabilmem için arkadaşlar şuradan şöyle büyüteyim ki şurası ne olsun? Şöylece iki yüz kırk derece olsun. Buraya bakıyorum yetmiş iki ve kırk sekiz arkadaşlar. Şöyle şuradan yaparsam doksan olur. Biraz daha kesmem lazım arkadaşlar. Şöyle evet. Ee, şurası da kaç oldu? yetmiş iki. Buraya kaç kaldı? kırk sekiz kaldı arkadaşlar. Evet. Ee, yetmiş iki derece, kırk sekiz derece ve iki yüz kırk dereceyi ne yaptık? Gösterdik. Yani burası e, diziye denk geldi. Evet. yetmiş iki filme denk geldi arkadaşlar ve kırk sekiz derecede yarışmamıza denk geldi diyoruz. Evet, devam edelim.
Şimdi diğer sayfamıza geçelim arkadaşlar. Ne demişiz burada? Sütun grafiğinden, sütun grafiğinden ne grafiğine geçme? Ee, tabii ki daire grafiğine geçme. Sütun grafiğinden daire grafiğine geçme diyoruz. Bir bahçedeki ağaçların türlerine göre sayılarına, sayılarını vermiş arkadaşlar. Görüyorsunuz yukarıdaki bir bahçede ağaçların türlerine göre sayıları vermiştir. Sütun grafiğinde gösterilen verileri daire grafiğinde gösterilelim demiş. Şimdi bakalım e, toplamda kaç ağaç var? yirmi tane kayısımız var. E, kırk tane kirazımız var. on tane elmamız var. Ve otuz tane eriğimiz var arkadaşlar. yirmi, kırk daha altmış, on daha yetmiş, otuz daha yüz. yüz tane neyimiz var? Ağacımız var. Evet. yüz ağaç kaç dereceye denk gelecek? üç yüz altmış dereceye denk gelecek. Peki. O zaman şöyle bakalım. yirmi ağaç. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Biz on ağacı ne denk gelir? Onu bulalım. on ağaca. Evet. Kaç derece gelir diyorum. Burayı ona bölmüşüz. Demek ki ben burayı da ona bölersem sonucu bulurum. Ee, üç yüz altmış ona bölersem bir sıfır gider. otuz altı derece yapar arkadaşlar. Bakın bu otuz altı dereceymiş. Şimdi ben on ağacı otuz altı derece düşüyorsa yirmi ağaca kaç düşer arkadaşlar? Ee, yirmi onun iki katı. O zaman otuz altının iki katını alıyorum. yetmiş iki derece. Peki on ağacı otuz altı düşüyorsa kırka kaç düşer? dört katına çıkmış. Buranın da dört katını alırsam yüz kırk dört yapar. on ağacı otuz altı düşüyorsa otuz ağacı üç katına çıkmış. üç katına çıkaracağım arkadaşlar. yüz seksen derece olacak. Özür dilerim, yüz sekiz derece. Hemen çiziyorum. Evet, hemen dereceleri ne yapacağım gençler? Hemen dereceleri çizeceğim. Bakalım. Ee, şöyle yüz sekiz dereceyi çizelim önce. Mesela şöyle yüz seksen olur biliyorsunuz. yüz seksen derece. Ee, yüz sekiz olabilmesi için de şöyle küçültmem lazım ben burayı. Şöylece küçülttüm. Burası yüz sekiz derece yaptı arkadaşlar. Hangi ağaç? Erik ağacı. Evet sevgili gençler. yüz sekiz erik ağacı yaptı. Ee, gelelim. Şurası yetmiş iki görüyorsunuz. Şurasının yüz seksen olması için buraya yetmiş iki lazım zaten. yetmiş iki hangi ağaca denk geliyor yetmiş iki derece? Kayısıya denk geliyor. Kayısı ağacına. Evet. Elma ağacı otuz altıya denk geliyor görüyorsunuz. otuz altı şöyle biraz daha küçük bir açı. Evet, otuz altı derece. Geriye kim kaldı arkadaşlar? yüz kırk dört derece. Evet, yüz kırk dört derece ee, kiraz ağacımız kaldı. Evet.
Daire grafiğinden sütun grafiğine diyoruz arkadaşlar. Bir kişinin günlere göre tükettiği meyve suyu miktarları verilmiş. Bir kişinin tükettiği meyve suyunun günlere dağılımı verilmiştir. dört günde pazartesi, salı, çarşambada dört bin beş yüz mililitre meyve suyu tüketildiğine göre arkadaşlar şuraya hemen ee, ne diyorum? Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe diyorum. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Şimdi burada e, dikkat edersek arkadaşlar dört bin beş yüz mililitreyi dört günde tüketmiş, doğru mu? Evet. Şimdi ben üç yüz altmış dereceye ne geliyor? dört bin beş yüz mililitre denk geliyor. Ben şurada mesela kırk dereceye kaç mililitre denk geldiğini bulalım. E, üç yüz altmışı kaça bölersem kırk yapar. Tabii dokuza bölersem kırk yapar. kırk beşi dokuza bölersem arkadaşlar beş yapar. iki tane de sıfır, beş yüz mililitre yapar. Evet. Yani burası pazartesi beş yüz mililitre. Peki seksen kırkın iki katı değil mi? Evet. O zaman beş yüzün de iki katını alacağım. Burası bin mililitre. E, yüz altmış dört katı. O zaman beş yüz mililitrenin de dört katını alacağım. E, iki bin mililitre yaptı. Yine burası da iki kat olduğu için seksen seksen eşit olduğu için burası da bin mililitre yaptı arkadaşlar. O zaman pazartesi şurası beş yüz, şurası bin, evet ve şurası da iki bin mililitre işaretlersek sevgili gençler. Pazartesi kaçmış? beş yüzmüş. Evet, pazartesiden beş yüz alıyorum. Salı ne kadarmış? iki binmiş. Salı iki bini alıyorum. Çarşamba ne kadarmış? E, binmiş. Çarşamba evet binmiş. Perşembe ne kadarmış sevgili gençler? O da binmiş. Perşembe de binmiş. Evet. Pazartesiden salıya, salıdan çarşambaya, çarşambadan perşembeye ne yaptım? İşaretledim. Evet, e, daire grafiğine çevirdim. Evet, çal-, çalışılan derslerin süre dağılımı diyor. Ali hafta boyunca kırk saat ders çalışmıştır. Ali'nin çalıştığı sürenin dersler oranı yüzde olarak grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre merkez açıları ve derslerin çalışma sürelerini bulalım demiş. Şimdi şuraya bakalım. Hepsi kaçın katı burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsi sanki beşin katı gibi. Evet, ben üç yüz altmış dereceye kırk saat düşerse diyorum. beş dereceye, şey, özür dilerim, evet. Ee, Evet, üç yüz altmış dereceye kırk saat düştü. Doğru mu? Evet. Şimdi burada üç yüz altmış dereceye kırk saat düştü. yüzde yirmisini bulacağız. Doğru mu? Önce şu ifadeyi yapmadan önce kırkın bir ben yüzde beşini bulayım arkadaşlar. Çünkü beş, yüzde beş, yüzde kırk, yüzde yirmi beş ve yüzde yirmi hepsinin içerisinde beş var. Ben bunun bir yüzde beşini bulayım. kırkın yüzde beşi kaç yapar? Gitti, gitti. beş kere dört yirmi. ona bölersek iki yapar arkadaşlar. Evet. Buraya iki düşüyor. Peki on beş, özür dilerim. Evet. beş, yüzde beşe kaç saat düşüyor? iki saat düşüyor. E, yüzde on beşe kaç saat düşer arkadaşlar? üç katını alacağım. altı saat düşer. yüzde yirmiye dört katını alacağım. sekiz saat düşer. yüzde yirmi beşe beş katını alacağım. Çünkü yirmi beş beşin beş katıdır. on saat düşer arkadaşlar. E, kırk, sekiz katını alacağım. on altı saat ne yaptı? Evet, düştü. Şimdi şöyle yaparsak arkadaşlar. üç yüz altmış dereceye üç yüz altmış dereceye evet, kırk saat gelirse bakın sekiz, altı, on ve on altı. Bunlara bakalım. Evet, on altı dereceye on altı dereceye şey, on altı saate kaç derece gelir diyeceğim. on altı saate kaç derece gelir diyeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Ee, şurada evet, burada e, matematik on altı saat, yirmi altı, otuz iki, kırk saat görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz altmış derece kırk saat geliyorsa atıyorum e, sekiz e, saate sekiz saate kaç derece gelir? kırkı beşe bölerse kaç yapar? E, sekiz yapar. O zaman üç yüz altmışta kaça bölmemiz lazım? E, beşe bölmemiz lazım. Kaç dereceye denk geliyor o zaman? yetmiş iki. Türkçe Türkçe yetmiş iki derece, yani şu açı yetmiş iki olacak arkadaşlar. Peki yine bakalım üç yüz altmış dereceye kırk saat geliyorsa on saat üç yüz altmış dereceye kırk saat denk geliyorsa on saat kaç dereceye denk gelir diyorum. O zaman burada kırktan ona ulaşabilmem için dörde bölmem lazım. Burayı da dörde böldüğümde doksan derece olur burası. Gelelim üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derece yine kırk saate denk geliyorsa sevgili gençler altı saat kaça denk gelir diyorum. Şimdi ben kırkı kaçla çarparsam üç yüz altmış yapar? Tabii ki dokuzla çarparsam üç yüz altmış yapar. O zaman altıyı da dokuzla çarparsam elli dört yapar. Şu açıyı bulmam için doksanı, yetmiş ikiyi ve elli dördü toplayıp üç yüz altmıştan çıkarmam lazım. üç yüz altmıştan çıkarsanız da matematik açısını bulmuş olursunuz.
Evet, dersimiz tüm hızıyla devam ediyor sevgili gençler. Bir ailenin aylık harcama dağılımı verilmiştir. Yandaki grafik bir ailenin aylık harcamalarını göstermektedir. Ailenin aylık toplam gideri dört bin T L olduğuna göre kira kaçmış? Evet, kaçmış? Onu bulacağız. Şimdi e, burası doksan, burası yüz altmış iki. Şimdi yüz seksen yüz seksen kaç yapması lazım? üç yüz altmış yapması lazım. Şimdi buranın yüz seksen olabilmesi için kaç eklemem lazım arkadaşlar? on sekiz eklemem lazım. Ve doksan da burada vardı. Burası kaç yaptı o zaman? yüz sekiz. Yani buranın üçünü toplarsanız üç yüz altmış yapar. Deneyelim. yüz altmış iki sekiz daha yüz yetmiş, yüz daha iki yüz yetmiş, doksan daha üç yüz altmış. Doğru mu Ececiğim? Evet, doğru. Şimdi devam edelim. Ee, burası kirayı soruyor bize. dört bin T L üç yüz altmış dereceye denk geliyorsa yüz sekiz dereceye ne kadar bir e, fiyat denk gelmesi lazım? Şimdi buraya ben x diyorum. E, karşılıklı ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. üç yüz altmış çarpı x eşittir. E, dört bin, dört bin çarpı yüz sekiz diyorum. Şimdi şöyle yapsak. Şurada her iki tarafı otuz altıya bölüyorum ben. Evet, otuz altıya böldüğümde burada on kalır. Burada üç kalır. E, ondan bir sıfır, dört bindeki bir sıfırı götürür. X kaç olur o zaman? bin iki yüz olur. Evet, kira giderim kaç olacak o zaman? bin iki yüz olacak. Bir diğer soruyla dersimize devam edelim. Öğrencilerin katıldığı kurslar yukarıdaki daire grafiğinde bir okuldaki tüm öğrencilerin katılmış olduğu kurslarla ilgili dağılım gösterilmiştir. Evet. Şimdi burası kaç derece? yüz derece. Burası altmış sekiz derece. Şimdi ben yüzde altmış sekizi toplayayım. Burası kaç yapar? yüz altmış sekiz yapar. Peki toplam üç yüz altmış değil miydi? Evet. üç yüz altmıştan yüz altmış sekizi çıkarırsam ondan sekiz çıktı iki. Burada on beşten altı çıktı dokuz. Burada kaldı e, iki, ikiden bir çıktı bir. iki, sekiz daha on, dokuz, altı daha on beş, bir de altı, on altı, bir, bir daha iki, bir de elde üç. Yani şurası kaç yaptı arkadaşlar? yüz doksan iki yaptı. Toplam doksan altı öğrenci matematik kursuna katıldığına göre diyor. Yani doksan altı öğrenciye kaç derece düşüyor? yüz doksan iki derece düşüyor. Evet. İngilizce kursuna katılan öğrenci sayısı kaç fazladır? Kimden? Türkçe kursuna katılandan. Peki Türkçe açısı İngilizce açısından kaç fazla? otuz iki derece fazla. O zaman yüz doksan ikiye doksan altı öğrenci düşüyorsa otuz iki dereceye e, kaç düşer diyorum. Peki bakalım yüz doksan iki kaça bölmüşüz otuz ikiyi bulmak için? altıya bölmüşüz arkadaşlar. O zaman doksan altıyı da altıya bölersem sonuç kaç yapar? on altı yapar. O zaman kaç fazlaymış diyorum? on altı fazlaymış diyorum. Evet arkadaşlar, veri analizi konumuz burada tamamlanmıştır. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.